Selamünaleyküm arkadaşlar. Tecno Pova 5 IMEI Repair yapacağız. DFT Pro'dan MediaTek sekmesinden Infinix Tecno sekmesine gelip IMEI Repair sekmesinden çift IMEI yazdırıp genel işten çift yazdırıyoruz. Şu an Seç Type 3 seçili. Seç Type 3 seçiliyken hata verirse Seç Type 1'i deniyoruz. Tekrar repair yapıyoruz. Çift tuş yapıyoruz. Aygıt yöneticisini açalım. USB portumuzu buradan takip edelim. Şu an cihaz gördü. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar hata vermeden işlemleri yapıyor. İşlemimiz başarılı. İşlemimiz bu kadardı. Her türlü yardım ve destek için uzak bağlantı ile işlemlerinizi inşallah başarılı bir şekilde hallederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere.